Merhabalar, bu videoda Willis poligonundan bahsedeceğiz. Willis poligonu beyinde arteria carotis interna'nın, arteria basilaris'in dallarının oluşturduğu bir damar halkası. Ee, beyin, beyin sapı ve beyinciğin beslenmesinden sorumlu. Arteria carotis interna şurada gördüğümüz. Aşağıda arteria carotis communis'ten ayrılacaktı ve arteria carotis interna kafatasına girdikten sonra burada arteria communicans posterioru, arteria cerebri media'yı ve arteria cerebri anterioru verecek. Arteria cerebri anteriorlar öne doğru seyrederken ortada arteria communicans anterior bağlantısıyla birleşirler. Cerebri media Willis poligonuna katılmaz. Şuraya communicans posterior dedik. Aşağıda da arteria vertebralisleri görüyoruz bakın. Arteria vertebralisler ortada ponsun ön yüzünde arteria basilaris'i oluşturacaklar. Arteria basilaris yukarı doğru çıkıp arteria cerebri posterior dallarını verecek. Cerebri posterior. Aşağıda çıkarken verdiği dalları söyleyelim. Şurası en alttaki arteria inferior anterior cerebelli, A I C A klinikte kullanılan adıyla. Onun bir üstünde arteria labyrinth'i görüyoruz. Şunlar arteria pontisler. Ve onun da üstünde arteria superior cerebelli'yi görüyoruz. Arteria superior cerebelli. Ve terminal dalları olan arteria cerebri posterior'u vermesiyle Willis poligonu tamamlanmış oluyor. Şurada da arteria vertebralislerin şuradaki arteria spinalis anterior dalı birleşip oluşturdukları arteria spinalis anterior.